Merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle çıkmış sorulara başlıyoruz. İlk konumuz fonksiyonlar olacak. Fonksiyonlar çıkmış sorulara bakacağız. 2010 senesine kadar olan, yani geçmiş 10 senenin sorularını çözeceğiz inşallah. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Birinci soru 2019 AYT sorusu. Dik koordinat düzleminde 0-2 aralığında tanımlı bir f fonksiyon grafiği aşağıda verilmiştir. Evet, grafik şu şekilde bir parabolmüş. Buna göre 3 tane maddemiz var. F of x2, f of x1, f of x0. Hangileri yalnızca iki farklı x değeri için sağlanır diyor. Şimdi bakalım birinci duruma bakalım. F of x2. Şimdi f of x ne demekti? Birinci durumu şuraya yapıyorum. F of x demek f'in içinde f demek. F'in içinde f 2'ye eşit demek. 2'ye eşit. Demek ki bizim f'imiz, yani şu içerisini 2 yapan değeri bulmamız lazım. F neredeyken 2 ona bakıyorum. Grafiğe baktığımda neredeyken 2? 1'deyken 2. Yani f1 2'ye eşit. O zaman ben buraya içerisi için 1 diyorum. Demek ki bizim fx'imiz 1'miş. Şimdi bunu yaptıktan sonra da fx neredeyken 1 diye bakacağım. Buraya bakıyorum, fx neredeyken 1? Bak 1 dediğimiz yer şurası. Bir şuradayken 1 olur, bir şuradayken 1 olur. Başka olur mu? Olmaz. Yani burası iki farklı değer alır. 2 değer. Yani birincisi bizim şartımızı sağlıyor. İki farklı değer diyordu. İki farklı değer sağlıyor. Hangisiydi o değerler? Şurası ve şurası. Sayı önemli değil. Sonuçta iki tane değerimiz var. İkinci öncüle bakalım. F of x eşittir 1. F of x 1 demek. Yani ne yapacağız? F'in içinde fx'in 1 olmasını sağlayacağım. F'in içinde f 1. Şimdi bakıyorum f neredeyken 1. F neredeyken 1? Bir şuradayken 1, bir buradayken 1. Değil mi? Yani fx'in 1 olduğu iki tane değer var. Mesela birincisine şu tarafta diye 1 bölü 2 diyelim. Ya bu değerler tam doğru değil ama biz varsayıyoruz. İkinci değer için de şuradayken 1 diyelim. Yani 3 bölü 2 diyelim. Şimdi bunları yaptıktan sonra bu değerler neredeyken onu düşüneceğiz. Yani fx neredeyken 1 bölü 2. Fx neredeyken 1 bölü 2? Bak bir şuralarda 1 bölü 2'dir. Bir de şuralarda 1 bölü 2'dir değil mi? Yani bak bunun için 2 değer var. Fx neredeyken 3 bölü 2 peki? 3 bölü 2 biraz daha yukarıda. Yani bir şuradaki değer 3 bölü 2, bir de şuradaki değer 3 bölü 2. O yüzden burası için de 2 değer var. Yani toplam burada 4 farklı değerimiz var. Yani bu sağlamıyor. Üçüncü öncülümüze geçelim. Üçüncü öncülde de f of x 0 diyor. Yazalım. F'in içinde f 0'a eşit. Şimdi önce f'i 0 yapan değer ne? Ona bakalım. F neredeyken 0? Bir bakıyorum 0'daki değeri 0. Bir de 2'deki değeri 0. O zaman yine iki durum oluyor. Yani içerisi ya 0'a eşit olacak ya da içerisi 2'ye eşit olacak. İki farklı durum var. Şimdi bu durumlara bakacağız. F neredeyken 0? Tekrar aynı şeye bakıyorum. F neredeyken 0? Bir buradayken 0, bir buradayken 0. O yüzden burası için 2 değer var. F neredeyken 2?
1'deyken 2. Yani bunun için 1 değer var. O yüzden burada toplamda 3 tane değer gelmiş oluyor. Bize yalnızca 2 farklı değer diyor. Yani bu da olmadı. O yüzden de cevabımız hangisi olacak? Sadece 1. Yani cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. Cevap A. Onu da şöyle kurşun kalemle belirtelim. Evet, cevabımız A oldu. İkinci soruya geçelim. İkinci sorumuz da yine 2019 AYT sorusu. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı bir f fonksiyonu her x ve y gerçel sayıları için fx artı y eşittir fx artı fy eşitliğini sağlamaktadır. Bir de bize şu bilgiyi vermiş. F2 eksi f1 10'muş. Bu işlemin sonucu kaçtır? Şimdi böyle verdiğine göre biz mesela neyi biliyoruz? F2 ve F1'i biliyoruz. O zaman ben şurada F2 ve F1'i kullanmaya çalışayım. Ben x'e de 1 diyeyim. Y'ye de 1 diyeyim. Bunları dersem ne olur? Bak içerisine bakalım. F 1 artı 1 yani F2 olur. Burası ne olacak? F1 artı F1 olacak. F1 artı F1. Yani burası ne olmuş oldu? F2 eşit oldu 2 tane F1'e. Bunu yazdık. Şimdi gelelim şuraya. F2 yerine biz ne yazabiliriz artık? 2F1 yazabilirim. O zaman F2 yerine 2F1 yazıyorum. Eksi bir daha F1 var. Bu eşitmiş 10. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? F1 eşittir 10 geliyor. Evet, F1'imizi bulduk. 10'muş. Peki F2 nedir o zaman? 2 kere F1. Yani o zaman F2 2 katı 20. 10, 20 şeklinde gidiyor mu? Bir F3'ü de bulalım. Ondan sonra gerisini zaten söyleyeceğim direkt. F3 ne yapar? F3 yazmak için de şöyle deriz. 2 artı 1. Yani birine 2, birine 1 diyeceğim. O zaman F2 artı F1 yapmam lazım. Bu da kaç yapar? F2 20, F1 10. Demek ki bizim F3'ümüz de 30 yapıyor. Yani bak 10, 20, 30 şeklinde artıyor. F4'ü bulsam mesela 30 artı 10 yapacağım. F5'i bulsam 40 artı 10 yapacağım. Yani hepsi 30, 40, 50 o şekilde. Onları da yazalım. F4 40, F5'imiz de 50. Evet, hepsini bulduk. Şimdi verdiği son işlemi yapalım. F3 çarpı diyor. 30 çarpı F4 40 bölü F5 yani 50. Sıfırlar gidiyor. 30 kere 4, hatta sadeleştirelim 6. 6 kere 4 ne yapıyor? 24 yapıyor. Yani bunun cevabı da Edirne arkadaşlar. Geçelim öbür sayfamıza. Evet. Üçüncü soru 2019 TYT sorusu. Bakalım soruda ne diyor? 0-3 aralığında fx gx fonksiyonları verilmiş. A 0 ile 1 arasındaymış. A sayısı 0 ile 1 arasında. B fog A'ya eşitmiş. C de gof A'ya eşitmiş. A, B, C'nin doğru sıralanışı hangisidir?
Şimdi A 0 ile 1 arasında ya, biz A'ya 1 bölü 2 olsun diyelim. Bak bu tip soruları sayı verirsek daha rahat yapabiliriz. A 1 bölü 2 olsun. Şimdi önce B'yi bularak başlayalım. B ne demek? Fog A demek. Yani F'in içinde GA. GA. Yani A yerine de 1 bölü 2 yazalım. F G 1 bölü 2'ne bakacağız. Şimdi önce G 1 bölü 2'ne bakalım. G 1 bölü 2 neresidir? Bak G fonksiyonu şöyle mesela yukarı gidiyor. 1 bölü 2 dediğim yerde şuralarda bir yerde. Buna da 2 ile 3 arasında ne diyelim? 5 bölü 2 diyelim. Şuraya 5 bölü 2 dediysem o zaman ben şimdi neye bakacağım? F 5 bölü 2'ne bakacağım. Peki f 5 bölü 2 neye eşit? 5 bölü 2 2 ile 3 arasında. Bakıyorum F'e. F nerede? Burada. Yani bakın 1 ile 1 2 arasında bir şey geliyor. 1 ile 2 arasında ona da ne diyelim? 3 bölü 2 diyelim. Yani bizim B'miz 3 bölü 2 oldu. C için de aynı şey yapalım. Bu sefer gofa. Yani G'nin içinde F 1 bölü 2. Önce f 1 bölü 2'ne bakalım. 1 bölü 2 F'e bakıyorum. F nerede? Burada. Yani 3 bölü 2 diyelim. O zaman şimdi bakacağım şey de G 3 bölü 2. G 3 bölü 2 ne yapar? 3 bölü 2 şuralarda. Bakıyorum G fonksiyonuna. Nerede? Şurada. Yani 2'den büyük. Buna da yine 5 bölü 2 diyelim. Bakın hepsini bulmuş olduk. 1 bölü 2, 3 bölü 2, 5 bölü 2. Bize doğru sıralanışı soruyor. Hangisi küçük? A küçük, B küçük, C. Yani sıralamamız A, B, C şeklinde olacak arkadaşlar. Yani hangisi? A şıkkı. Dördüncü sorumuz 2019 TYT sorusu. Yine aynı şekilde TYT'den gelmiş. Soru vermiş. Fx ax eksi b, gx bx eksi 2 biçiminde tanımlanıyor. F artı g 1, f1'miş. F artı g 2, g2'miş. Şimdi fonksiyonlarda toplama kuralı var. Yani burada f artı g demiş ya, biz bunu şöyle de yazabiliriz. F1 artı g1 şeklinde yazabiliriz. Bu neye eşitmiş? F1'e. Bakın buradan F1'ler gider. Ne kalır? G1 kalır. Yani G1'imiz 0'mış. Şimdi G1 0'sa o zaman burada yerine koyalım. G1'i yerine koyuyorum. Yani 1 kere B, B. B eksi 2 0. O zaman B'miz ne yaptı? B'yi 2 bulduk. Şimdi alttakine bakalım. F artı G 2. Yani bu da şu anlama geliyor. F2 artı G2 anlamına geliyor. O da neye eşit? G2. Aynı şekilde G2'ler gidiyor. Ne kalıyor? F2 kalıyor. F2 eşittir 0. Şimdi gelelim F fonksiyonuna. F2'ye bakalım. X yerine 2 koyuyorum. 2 çarpı A 2A eksi B diyor. B'mizi demin bulduk. 2. Yani bu da 0'a eşit olacak. 2A buradan 2 gelir. A da buradan 1 gelir. Evet, A'yı 1 bulduk. B'yi 2 bulduk. Çarpımlarını soruyor. 1 kere 2 2. Bunun cevabı da A şıkkı.
Evet, ilk 4 soruyu bitirdik. Şimdi 5. soru 2018 yılına geldik. 2018 AYT sorusu. Evet, yine şekilli bir soru. Dik koordinat düzleminde 3 tane fonksiyon vermiş. Şu yukarı, kolları yukarı doğru olan f fonksiyonu, kolları aşağı doğru olan g fonksiyonu, çaprazda doğrusal fonksiyon olan da h fonksiyonu. Bize bu işlemleri vermiş. Bunun çözüm kümesi hangisidir diye soruyor. Şimdi f ve g'nin çarpımının pozitif olması lazım. Neyle neyi çarparsam ben pozitif yapar? Pozitifle pozitifi veya negatifle negatif, değil mi? Şimdi o zaman f ile g'nin işaretinin aynı olmasına dikkat edeceğiz. Şu an önce birincisine bakıyorum. F ve g'nin işareti nerelerde aynı? Bakın eksi 2'den f fonksiyonu nerede? Evet, f fonksiyonu burada, g fonksiyonu burada. Bak şuralarda ikisi de negatif değil mi? Negatif. Nereye kadar negatif? Eksi 2'den eksi 1'e kadar. Eksi 2'den eksi 1'e kadar ikisi de negatif. Negatifle negatif çarparsa ne yapar? Pozitif var. Eksi 1'den sonrasını almıyorum. Çünkü gx pozitifleşmiş oluyor. Yani şuraya kadar almıyorum. Buradan sonra bak, buradan sonra g de tekrardan negatif oluyor. F de zaten negatif. Yani 1'den 2'ye kadar olan kısmı oraya da alıyorum. 1'den 2'ye kadar. 2'den sonrasını almıyorum çünkü f bu sefer pozitifleşiyor. Yani birincisi için yapacağım işlem bu. İkincisine bakalım. Gx ve hx sıfırdan küçük. Demek ki işaretlerinin farklı olmasına bakacağım. Şimdi sol taraftan bakalım. Buralarda gx negatif, hx negatif. Negatif, negatif nereye kadar? Buraya kadar. Çünkü buradan sonra gx pozitifleşiyor. Bak yukarı çıkmış oluyor. O zaman eksi 1'den 0'a kadar alıyorum. Çünkü 0'dan sonra da h pozitif olmaya başlıyor. O zaman şöyle yazalım. Eksi 1'den 0'a kadar. Sonra ne zaman ters işaretli? Bakın g buradan tekrardan negatifleşmeye başlıyor. Ama h sıfırdan sonra pozitif. O zaman 1'den sonra işaretler tekrardan farklı olacak. 1'den sonra bu h hep pozitif, g ise hep negatif. O zaman 1'den sonrasını alıyorum. Evet, üst tarafta yaptığımızın çözüm kümesi bu. Alt tarafta yaptığımızın çözüm kümesi bu. Şimdi ben bunların ortak çözüm kümesini yazmam lazım. Ortak çözüm kümesi. İkisinde de ortak olan neler var? Şimdi bu eksi 2'den eksi 1'e gidiyor ama bunda var mı öyle bir şey? Yok. Burayı almayacağım. Eksi 1'den 0 diyor. Ama burada var mı öyle bir şey? O da yok. Almayacağım. Bu tarafla bir alakam kalmadı. Bu 1'den 2'ye gidiyor. Bu 1'den sonsuza gidiyor. Bunun ortak çözüm kümesi nedir? 1'den 2'ye gitmesidir. O yüzden de cevabım 1-2 arası olacak. Yani Ceyhan. Bu soru tablo çizerek de yapılır. Ama bu şekilde yaparsak bence daha kolay arkadaşlar. Anlaşılmıştır umarım. O zaman şimdi 6. soruyla devam ediyoruz. Yine 2018 AYT sorusu.
A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu fx, f ax artı b x'miş, fa da b bölü a'mış. Buna göre f0 kaçtır? Evet. Şimdi burada fx artı b'yi vermiş. Ben buradan fx'i nasıl çekebilirim? F ax artı b x ise ben şunu yazabilirim. F'in tersindeki x eşittir ax artı b şeklinde yazılabilir. Şimdi ben buradan fx'i bulabilirim. Nasıl bulabilirim? F'in tersinin, ben tersini alırsam ne yapar? Kendisi yapmaz mı? O yüzden her iki tarafın tersini alıyorum. Yani sonuçta bu fonksiyonun tersini alıyorum. Bu fonksiyonun tersi nasıl alınır peki? Ne yapıyorduk? Buna y diyorduk. Buna ax artı b diyorduk. Şuradaki x'i yalnız bırakıyorduk. Şu b'yi karşıya atıyorum. Y eksi b eşittir ax. Sonra her tarafı a'ya bölüyorum. Gitti. Yani ne kalmış oldu? Fx eşittir. Sonuçta bak tersini alacağım için bu fx oldu. Burada da y eksi b bölü a. Biz y gördüğümüz yere x yazıyorduk. Yani f fonksiyonunu bulmuş oldum. Fx buymuş. Bize başka ne vermiş? Fa vermiş. O zaman fa yerine koyalım. Fa. X gördüğüm yere a yazıyorum. A eksi b bölü a eşitmiş. Neye eşitmiş? B bölü a'ya. B bölü a'ya eşitliyorum. Bakın a'lar aynı zaten. Paydalar gitti. Yani buradan a eksi b b'ye eşit geldi. Buradan da a eşittir 2b diyebiliriz. Şimdi de sorduğu şeye bakalım. F0 diyor. Şurada F0'ı yerine koyalım. F0 ne yapar? 0 eksi b yani eksi b bölü a yapar. Şimdi buradan da a yerine 2b'yi koyalım. Eksi b bölü a gördüğüm yere 2b yazıyorum. 2b. Yani buradan cevabımız b'ler gider. Eksi 1 bölü 2 geliyor. Yani cevabımız A şıkkı. Geçiyoruz bir sonraki sayfaya. 7. soru. 2018'den geliyor yine TYT sorusu. Dik koordinat düzleminde f, g, h fonksiyonları verilmiş. Grafik bu şekildeymiş. 0'dan 2'ye kadar diyor. Hangileri doğru? Şimdi 3 tane öncül vermiş. Hangilerinin doğru olduğuna bakacağız. Şimdi nasıl bakabiliriz burada? Şimdi bunların ortak kesişim yeri şu nokta değil mi? Gözüküyor. Bu noktadan önceki sıralamaları farklı. Bu noktadan sonraki sıralamaları farklı. O yüzden ben şöyle diyeyim. Birinci durum diyeyim. Birinci durum ve ikinci durum. Yani birinci durum kesişimden önceki durum. Şimdi kesişimden önce hangisi daha büyük? F daha büyük değil mi? Yani şöyle diyebiliriz. FA büyük. Neyden büyük? Ortadakine G. GA'dan büyük. O da neyden büyük? En küçüğüne H. HA'dan büyük. Aynı şekilde ikinci durumu da yazalım. İkinci durum kesişimden sonraki durum. Buradan itibaren hangisi daha büyük? Şu daha büyük. Yani HA büyük.
HA büyük. Ortadaki GA. GA o da neyden büyük? FA'dan büyük. Şimdi 0 ile 2 arasında olduğu için ben direkt A değerini yazdım. Şimdi öncüllerimizi okuyalım. Birinci öncül. FA GA'dan küçük olduğunda hangisinde? Burada. Buradan bahsediyor. Olduğunda GA da HA'dan küçüktür. Doğru mu? Doğru. Bakın birinci öncül doğru olmuş oluyor. FA GA'dan küçük, GA da HA'dan küçük. Doğru. İkincisine bakalım. İkincisinde GA HA'dan küçük olduğunda hangisinde GA HA'dan küçük? Yine burada. GA HA'dan küçük olduğunda, yani demek ki buraya bakacağım. HA da FA'dan küçük olur diyor. HA FA'dan küçük mü? Değil. Demek ki ikincisi yanlış. 3'e bakalım. HA FA'dan küçük olduğunda HA burada, FA burada. Demek ki birinci durum geçerli. FA da GA'dan küçük oluyormuş. FA GA'dan küçük mü? Değil. FA daha büyük. O yüzden 3 yanlış. Yani cevabım ne olacak? Sadece 1 doğru, yalnız 1 olacak. Evet, geçiyoruz. Artık LYS sınavına geçtik. AYT, TYT onları bitirdik. 2017'den itibaren geriye doğru gidiyoruz. Artık YGS, LYS onlara bakacağız. Gerçel sayılar kümesinde f fonksiyonu vermiş. Tanımını eksi 2 1 aralığındaki f fonksiyonu altındaki görüntü kümesi hangisidir? Yani f ne olabilir diye bakıyor. Görüntü kümemiz ne olabilir? Şimdi bak bu tip sorularda önce bir sınırları yerine yazalım. F eksi 2. F eksi 2 ne yapar? Mutlak f eksi 2 2 yapar. 1 artı mutlak eksi 2 2 yapar. Yani 2 bölü 3 geliyor. Bir de 1'e bakalım. F1 ne yapıyor? 1 bölü 1 artı 1. Yani o da 1 bölü 2 yapar. Şimdi bakın sınırlar bu şekilde olacak ama ben şunu biliyorum. Mutlak değer negatif olabilir mi? Olamaz değil mi? Mutlak değer ne zaman en küçük olur? 0 değerini yazdığımda. O zaman benim 0 değerini de yazmam lazım. 0 değerini yazdığım zaman da sonuç ne oluyor zaten? 0 oluyor. Bakın şunlardan daha küçük bir değer geldi. En küçük değeri yazınca. O zaman benim bu fonksiyonun görüntü kümesi en az 0 olur. Yani görüntü kümesi şöyle diyeceğiz. En az 0 olur. En fazla kaç olur? Bunlardan hangisi daha büyük? Bunun paydasını işte eşitleyin. 3 bölü 6, 4 bölü 6. Demek ki bu daha büyük. O zaman 2 bölü 3'e kadar. Bunu dahil ediyorum. Neden ediyorum? Çünkü eksi 2 dahil burada. O yüzden bunu da dahil etmem gerekiyor. Yani cevabımız burada da Edirne olacak. Hemen 9. soruya geçiyoruz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu n tam sayı olmak üzere tamam biçimi fx eşittir x eksi n. X de neymiş? N ile n artı 1 arasında tanımlanıyormuş. Buna göre şu ifadenin toplamı kaçtır? Evet, şimdi bu soru biraz kafa karıştırıcı olabilir. X elemandır n, n artı 1. Yani burada ne demek istiyor? Mesela n 3 ise 3 ile 4 arasında. Yani bir tam sayılı kesir gibi düşüneceğiz. Şimdi bir değer için bakalım. F1.
Şimdi bakın 1 nasıl bir sayı? 1, 1 ile, yani n yerine 1 koyun, 1 ile 2 arasında. Sonuçta benim fonksiyonum 1, yani n'imiz 1 olmuş oluyor. Burası 1 ya. 1 ile 2 arasında 1 dahil olduğundan bizim n'imiz 1. O yüzden 1 eksi 1'den f1'i 0 buluyoruz. F7 bölü 3'e bakalım. Peki bunu nasıl bulacağız? Şimdi 7 bölü 3 hangi iki tam sayı arasında ona bakacağız. 7 bölü 3 neyle arasında? 2 ile 3 arasında değil mi? Yani demek ki n'imiz burada 2. 2 ile 3 arasında. Şuraya belirtelim. N eşittir 2, hatta bunda da n eşittir 1'dir. N 2 ise o zaman fonksiyonumuz ne olacak? Fx eşittir 7 bölü 3 eksi 2 olacak. Yani cevap 1 bölü 3 olacak. F 13 bölü 6'ya bakalım. Şimdi 13 bölü 6 hangi iki tam sayı arasında? 13 bölü 6 2 ile 3 arasında. Yani bu da 2 ile 3 arasında. O zaman n'i burada da 2 alacağız. 2 ile 3 arasında. Bak x dediği şuradaki değer. 2 ile 3 arasında olduğu için n yerine 2 alacağız. Yani 13 bölü 6 eksi 2. Buradan da ne yapar? 1 bölü 6 yapar. Bize bu üçünün toplamını soruyor. 0 zaten etkisiz. 1 bölü 3 1 bölü 6 da ne yapıyor? 2 3 bölü 6 yani 1 bölü 2 yapıyor. Cevabımız A şıkkı. Geçelim 10. soruya. Yine 2010 LYS sorusu. Eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi f2x demiş. F2x'i bir yazalım. F2x ne demek? X gördüğün yere 2x yaz demek. O zaman yazıyorum. 2x çarpı 2x eksi 2 bölü 2. Şu an f2x'i yazdım ben. G x artı 1 yazalım. Yani demek ki x gördüğüm yere x artı 1 yazacağım. X artı 1. Burada ben x artı 1 yazarsam ne olur? X artı 1 eksi 1'den x olur. Burada x artı 1 yazarsam x eksi 1 olur. Bunun da altında ne var? 3 var. Şimdi şu ikiler zaten götürür. Sonra ne yapılır? Bak x'ler de götürür. X'ler de gitti. Şunu iki parantezine alın. X eksi 1. Burada da ne var? X artı 1 çarpı x eksi 1 bölü 3 var. Bu sefer x eksi 1'ler de gitti. 3 kere 2 6. 6 eşittir. X artı 1 geliyor. Buradan x değerimiz kaç geliyor arkadaşlar? X değerimiz 5. Ama bitmedi. Bize x değerleri toplamı diyor. Bu bulduğum birinci değer. Başka nasıl bulabilirim ben x artı 1'i? Bak burada x eksi 1'leri ben götürdüm ya. O yüzden x eksi 1 değeri 0'a eşit olabilir. Yani x eksi 1 eşittir 0 diyorum. X eşittir 1. Demek ki bakın x'e 1 verdiğimde ne olacak? Bak x'e buradan 1 verin sıfırlayacak. Buraya 1 ver sıfırlayacak. Yani x 1 de olur. Aynı zamanda götürdü mü x'leri? X 0 da olur. O yüzden 0, 1, 5. Bize bunların toplamını soruyor. O da ne yapar? 6 yapar. Yani D şıkkı.
Geçiyoruz 11. soruya. 2017 YGS sorusu. K bir gerçel sayı olmak üzere biçimine tanımlanıyor. Evet, bu soru kolay arkadaşlar. G9, fog 9 6'ymış. O zaman bu ne anlama geliyordu? F'in içinde G9 6 oluyor. İlk başta ne yapmam lazım? G9'u bulmam lazım. G9'u hemen şurada bulalım. G9 ne yapar? Kök 9 artı 2. Yani 3 artı 2'den 5 yapar. Yani şurası 5'miş. Demek ki F5 6'ya eşit. O zaman şimdi bunu f fonksiyonunda yerine koyalım. F5'e bakıyorum. Ne yapar? 5'in karesi 25. 25K artı 1 yapar. Bu neye eşit olacak? 6'ya. Yani 25K'mız 1'i karşıya attım 5. Her tarafı 25'e bölün. 5 bölü 25. Yani K buradan 1 bölü 5 geldi. O zaman ben f fonksiyonunu baştan bir yazayım. 1 bölü 5 x kare artı 1. Sorduğu şey ne? F2. 2'yi yerine koyuyorum. 2'nin karesi 4. Yani 4 bölü 5 artı 1 daha ne yapıyor o da? 9 bölü 5 yapıyor. Yani cevabımız C şıkkı. Hemen 12. soruya geçelim. Bu sefer 2016 LYS sorusu. Biçiminde tanımlanıyor. Fx fx artı 3'müş. 6, 7, 8 bunların toplamını soruyor. Şimdi şurada da ne anlama geliyor? Şurada biz ne söyleyebiliriz? Mesela bak burada şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Her 3'te bir fonksiyon birbirine eşit olur. Mesela f0 f3'e eşittir. F3 f6'ya eşittir. O şekilde söyleyeceğiz. Benim burada yazabileceğim x de 0 ile 3 arasındaymış. Şimdi o zaman burada f6 demiş ya. F6. Ben bunu 6 yapmak için x yerine koymam lazım? 3. Yani f6 f3'e eşittir. Ya f6'yı bulabilmek için ben f3'e bakacağım. Çünkü benim x'im 0 ile 3 arasında tanımlı. F3 değeri de kaç yapar? 3 yerine koyun. 2 kere 3 artı 1'den 7 yapar. Yani f6 7'ymiş. F7'yi bulalım. Peki f7 neye eşittir? 3'er 3'er değişiyor ya. F7 eşittir F4. F4 olur mu bakmak için? Olmaz. O zaman F4 neye eşittir ona bakacağım. F4'te 3 çıkartın F1'e eşittir. Yani F7'yi bulmak için benim F1'e bakmam lazım. F1'de burada yerine koyuyorum. 2 çarpı 1 artı 1'den bu da 3 yapıyor. Geçelim F8'e. F8'e bakmak için bak x yerine 8 koyuyorum. O zaman ne olacak? 5. Yani F5. F5 aynı zamanda neye eşittir? F2 eşittir. Yani ben 0 ile 3 arasında getirmeye çalışıyorum. Şu an geldi. O zaman ben x yerine 2 koyacağım. 2 çarpı 2 artı 1'den o da ne yapıyor? 5 yapıyor. Bize sorduğu şey bunların toplamı 7, 3, 5. O da ne yapar? 15 yapar. Yani C şıkkı.
13. sorudan devam ediyoruz. 2006 LYS iki tane fonksiyon vermiş. F4 çarpı G4 çarpımı kaçtır? Şimdi deminki soruda da vardı bu. Ben bunu parça parça yazabilirim değil mi? Yani fx artı gx şeklinde yazabilirim. Bize ne demiş? F4 demiş. O zaman 4'ü yerine koyalım. Yani F4 artı G4, x gördüğüm yerlere 4 yazdım. Neye eşittir? 16'ya. Aşağıdan da 4 elde etmem için parantezin içinde ne yazmam lazım? Bak 2x de burası. 4 olması için x yerine bu sefer 2 yazmalıyım. X yerine 2 yazıyorum. Bak şurayı bir belirteyim. X yerine 4 yazdım. Şimdi x yerine 2 yazıyorum. X yerine 2 yazınca F4 olacak yine. Bu sefer eksi G4 olacak. 2 yazdığım için de burası 2 olacak. Bunu taraf tarafa toplayalım. 2F4 ne yapıyor? Bunlar birbirini götürüyor. 18 yapıyor. Demek ki bizim F4'ümüz 9'muş. F4 9 ise G4 kaçtır? 9'dan ne çıkarsa 2 kalır? 7 çıkarsa. Demek ki G4 de 7'ymiş. Bize bu x'in çarpımını soruyor. 9 kere 7 de 63 yapıyor. Bunun cevabı da E oldu. Gelelim 14'e. 2015 YGS sorusu. Fog x, fx ile gx'in çarpımıymış. Fx de buymuş. G1 değeri kaçtır? Şimdi ben fog x'i önce bir şöyle yazayım. F'in içinde gx eşittir fx çarpı gx. Bize neyi soruyor? G1. O zaman G1'e bakalım. Yani x gördüğüm yere 1 yazıyorum. X yerine 1 yazdım. Fg1, F1, G1. Peki F1'imiz kaç? Yerine koyun. 2 kere 1, 2, 2, 3 daha 5. F1 5. Burada da F G1 diyor. Yani bu ne anlama geliyor? X gördüğün yere G1 yaz. Yani şöyle olacak. 2 çarpı G1 artı 3. Yani şu an sol tarafı yazdım. Neye eşit bu? 5 tane G1'e eşit. Bunu karşıya atın. 3 eşittir. Bunu karşıya attığım zaman eksi 2 olarak geçer. 3G1 oldu. Yani 3'ler de gittiği zaman G1 eşittir 1 oluyor. Yani görmüş olduğunuz gibi eski sorular biraz daha kolaydı. Gitgide kolaylaşıyor. Evet, 15. soru 2014 YGS. İki tane küme vermiş. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5. A artı F 6'dan küçük. Kaç tane A'dan B'ye fonksiyon tanımlanabilir? Evet, burada nasıl yapacağız? Şimdi A fonksiyonu 1'den 3'e kadar ya. O zaman bir 1 yerine koyalım. A eşittir 1 olsun. 1 yerine koyunca ne olacak? 1 artı F1 küçük eşittir 6 olacak. Yani F1 küçük eşittir 5 olacak. Şimdi bu şartı sağlayan kaç tane? Sonuçta bu F1 dediğim şey görüntü kümesi. Kaç tane eleman var? 5'ten küçük kaç tane eleman var? 2, 3, 4, 5. Bak 5 de dahil. Yani 4 tane eleman var. 1'i kullanarak 4 tane fonksiyon yapılabilir. Şimdi A'ya 2 diyorum. A'ya 2 dediğim zaman ne olacak? 2 artı F2 küçük eşittir 6. Yani F2 de o zaman neymiş? 4'ten küçük eşitmiş. F2'nin gidebileceği kaç ihtimal var? 4'ten küçük eşitse 2, 3, 4'e gidebilir.
Yani 3 ihtimal bu seferde. A yerine 3 bakalım. Çünkü A kümesi en fazla 3'e kadar gidiyordu. 3 artı f3 küçük eşittir 6. Ve buradan da f3 eşittir küçük eşittir 3 geliyor. 3'ten küçük veya eşit olduğu 2 tane var. 2 ve 3. Yani burada da 2 ihtimal var. Şimdi bunlar kaç fonksiyon belirtir, tanımlanır diye soruyor. 4 fonksiyon burada, 3 burada, 2 burada. Yani bunları çarpıyoruz. Neden çarpıyor? Çünkü bunlar aynı durumun içinde ihtimaller. 4 ihtimal, 3 ihtimal, 2 ihtimal. Yani her bir fonksiyon için mesela şunlardan birini kullandım. Bunlardan herhangi birini kullanabilirim. O yüzden bunlar çarpılır. Çarptığım zaman da 24 geliyor. Yani D şıkkı. Evet, son olarak bu soruya da bakalım. 2013 LYS fonksiyonu vermiş. X küp çarpı f1 bölü x çarpımı nedir? Şimdi o zaman yazalım. X küp çarpı f1 bölü x. F1 bölü x ne demek? Yani x gördüğüm yere 1 bölü x yaz demek. O zaman şöyle yapalım. Eksi 3 çarpı ben burada 1 bölü x yazarsam ne olacak? 1 bölü x küp olacak. Artı devam ediyorum. 5 çarpı burada 1 bölü x yazarsam ne olacak? 1 bölü x kare olacak. Eksi 2 çarpı 1 bölü x olacak. Ve sonuçta bir de ne var? Artı 1 var. Şimdi ben burada x küp içeriye dağıtıyorum. Bununla bunu çarptığım zaman x küpler gidecek. Eksi 3. Bununla bunu çarptığım zaman bak x küp x kare. Yani bölünüyor ya bu. Çünkü bu payda da yani x kalacak. O yüzden 5x olacak. Peki x küple eksi 2 bölü x'i çarparsam eksi 2 x küpü x'e bölün x kare kalacak. Ve son olarak x küple 1'i çarpın x küp kalacak. Bunu toparlarsak büyükten küçüğe yazalım. Derecesi büyük olanı başı yazalım. Sonuçta ne geliyor? Bu ifade geliyor. Bu da hangi şıkkımızda var? Bakıyorum A şıkkında var. O yüzden bunun cevabı da A şıkkı oldu. Evet, ilk olarak fonksiyonun ilk kısmını burada noktalayalım arkadaşlar. Bunun hemen ikinci videosu gelecek. İkinci videoyu takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.